Kıymetli dostlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Efendim bu aralar hani bir mevzu var ya, yağmur duası edenler ve bu duaya muhalif olanlar. Aklıma bir hikaye geldi. Geçenlerde arkadaşlarla da anlattık hatta. Ee, köyün birinde e, yağmur yağmadığı için o sene kalkacak ekinin hasatın e, tedirginliğini yaşayan e, köylüler köye bir alim davet ederler. E, derler ki sizinle birlikte, siz mübarek insansınız, bir yağmur duası yapalım da Allah rahmeti indirsin. Duayı yaparlar, yağmur duasını, fakat yine yağmaz. Ee, o alimden ümidi kestikten sonra başka bir alimden medet uman köylü ona da yağmur duası talebiyle giderler. Fakat o alim der ki önce bir köyün ahalisini bir gezelim, bakalım nasıl insanlar yaşıyor burada, onlarla bir tanışalım der. Kapı kapı gezerken köyün biraz gerisinde bir kapıya misafir olurlar, bir eve misafir olurlar. Fakat çok garibanlardır. Çatı akıyordur, yerler çırılçıplak, yiyecek ekmek yok, çocuklar yalın ayak. Ve çocuğa sorar alim, sen hiç dua ediyor musun? Ediyorum der çocuk. Ne dua ediyorsun? Allah'ım yağmur verme, çatımız akar, üşürüz, zaten açız. Sen bize yardım et ya Rabbi diye dua ediyoruz hep birlikte der. Alim der ki işte Allahü Teala bizden çok bu çocuğun duasını kabul ediyor. O yüzden önce bu çocuğun ve ailesinin ihtiyaçlarını karşılayalım. Sonra yağmur duası yapalım ki Allahü Teala bizim duamıza cevap versin ve rahmeti mübareği indirsin. Efendim hayırlı akşamlar diliyorum.